Halbuki ben yanıma bakıyorum, yırtık pırtık pantolonlu arkadaşım. Kendime bakıyorum, yüzünü yıkamaktan aciz, çamurlu bir çocuk. Okula gidiyorum, nasıl bir eğitim sistemimizse konuşma, sus, konuşma. Ne yapacağız <laughs> yani konuşmaya ne yapacağız yani?
Oysa Kara Murat'ı seyretmişsin yani konuşman gerekiyor filan.
Kara Murat'ı seyret. Ne demek konuşma? Bir an önce teneffüs olsun da gireyim kırayım ağzını. Ama sırf ağız burun kırma hadisesi de değil. Yani kendime saygı duymayı, işte Türk olmanın dayanılmaz hafifliğini, yani aslında bir Türk çocuğu olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu öğretmiştir bana Malkoçoğlu ve Malkoçoğlu'nun nezdinde Cüneyt Arkın.
Evet.
Valla yani inanın tüylerim diken diken oldu.
O anlamda bir hayranlık.
Tarih bu kadar önemlidir işte. Bu kadar önemlidir. Biz bunu çocuklarımıza öğretemiyoruz.
Şoray'ın tahliline katılıyoruz.
Bütün Anadolu'da gezdiğim zaman insanlar öyle diyor. Bu filmlerle tarihimizi canlı olarak yaşıyoruz diyorlar.
Sizden önce böyle bir şey var mıydı?
Yoktu.
Şoray dedi ki bir gün bir Türk atına bindi ve dünyayı fethetti.
Olabilir. Yani şimdi yani aslında her Türk genci, ben hepsine söylerim. Hepsi bir Malkoç oldu. Türk gençliğini tanımıyoruz biz. Ben işte Şoray'ı ve o diğer arkadaşları tanımış oldum o dizide. Ve kendimi genç hissettiğim gibi de çok kendimi de zengin hissettim. Böylesine güzel gençler. İşini de seviyor, disiplini zamanında geliyor ve birçok şeyin de farkında. Yani Türk gençliğini biz bilmiyoruz. Biz tarihi bilsek zaten. Yani ben siyasete girmek istemiyorum ama yani Kurtuluş Savaşı'nı 16 milyon insanla kazanmışız. Yarısı tüberküloz, verem. Travma da başka şeyler bile. Şimdi o düveli muazzama dediğimiz insanların 1 milyar 2 milyar için affedersiniz ayaklarına kapanıyoruz. Yani Türk insanı, Türk genci bu şeyi bilseydi, tarihin bilincinde olmuş olsaydı, bağışlayın. Bizim coğrafi ve tarihi haklılığımız var dünya yüzünde.
Evet.
Biz Osmanlı olmasaydı Fransa yoktu bugün. Almanya'sı İngiltere'yi kuşatmış, yok ediyor. Kanuni Sultan gidiyor, bugün var olan Almanya'yı var ediyor. Yani biz hakikaten bu kadar.
Evet.
Ben hala Şoray bir şey söyledi, eğitim dedi yanımdaki arkadaşlar. Ben Anadolu'da öyle pırıl pırıl, gelecek vaat eden, yüreği güzel, memleket seven o kadar güzel gençlere rastlıyorum ki diyorum ki ya bunlar bu kadar kötü bir eğitim sistemi, bu kadar televizyon şeyi, kültürü, pop kültür, Amerika'nın kültür emperyalizmi zaten tepemizde. Bu gençler nasıl böyle güzel kalabilmiş? Neden kalabilmiş biliyor musunuz? O atalarının var ya, o genleri, kanları hala var bizim çocuklarımızda.
Evet.
O yüzden o asalet, o güzellik var bizim çocuklarımızda hala.
Siyasete girmeyelim dediniz ama gireceğiz.
Girmiyorum. Hayır.
Gireceğiz. Yani siz hayır diyorsunuz ama gireceğiz. Şimdi bir Bizans kılıcının ya da bu Türk kılıcı mıdır?
<laughs> Hayır, bu güzel Türk kılıcı böyle ama.
Bu Bizans kılıcı işte demirden yapılma değil mi? Üstünüzde de bir ne var? Pelerin var. İşte meşinden yapılmış püskülleri olan bir giysi var, bir kemer var vesaire. Bir de tabancalı filmler var. Kılıç kullanmakta olduğu kadar tabanca silah kullanmakta da mahir bir aktör gördük filmlerinizde.
Estağfurullah.
Sol eliyle ve yandan.
Yan mı tutardı?
Evet.
Evet.
Şimdi Şoray, sen çok merak etmiş miydin bu şeyleri? Adam vuruluyor ve kanlar içinde ölüyor.
Şimdi ben müziğini hatırlarım. Enter the Dragon'un müziği. Diye şeyler olurdu. Cüneyt abi vurduğu zaman maşallah yine benim iki katım saçı var. Saçları bir titrerdi Cüneyt abinin vurduğu zaman. Diye. Ben de hiç olmaz o. Hiçbir dönemde olmadı. <laughs> Onlar kalmış aslında. Merak etmez olur muydun?
Sen şimdi ya saçlarının titrememesinden muzdaripsin.
Tatlı herif.
Muzdaribim, ne yapayım?
<laughs> Öyle görünüyor.
<laughs>
<laughs>
Hayır hayır,
Şimdi
Ama Süleyman Bey, ben sizi uyarayım.
ondan değil. Avantür filmde oynamadığı için. Cüneyt Bey şimdi Türkiye'de gel, ben 54 sene, 44 sene verdim.
Ben sizi uyarayım.
Türkiye'de en iyi avantürcü Cüneyt Bey.
evet.
En iyi avantür.
Yok, Şoray avantürde oynamadı ama yani vücudunu çok iyi kullandığı sahneleri var. O şeylerle, gangster bozmalarıyla oynuyorsun ya sahnelerde.
Bana Cüneyt abi
Hem komik hem çok güzel, yani vücudunu çok iyi kullanıyor.
bana araba çarpmayı Cüneyt abi öğretti. Araba çarptı. Bana şu an iddia ediyorum 20 kilometre hızla gelin çarpın. Sıfır yani araba bana çarpacak ve ben arkadan takla atarak ayağa kalkacağım.
Arabaya çarpılmayı öğret.
Bunu test ettik, onayladık. Cüneyt abi öğretti. Ata binmeyi öğretti bana.
Anladım.
Ata bindiğim zaman da tarihle barıştım. Enteresandır.
Evet. Bilahare bu çarpılma meselesini test ederiz seninle.
Ata binmenin de ayrı bir şeyi var. Onu
Şimdi
<laughs>
<laughs> program çıkışı.
tabanca ve kan diyordum. Bir filmde bakarsınız işte karakter oyuncuları vurulur, ölürler. Kanlar fışkırır üstlerinden. Öbür filmde tekrar karşımızda görürüz. Bütün Anadolu çocukları da merak etmiştir.
Evet, onu hep bana sorarlar.
Hep sorarlar. Şimdi
O kan nasıl fışkırır? Kurşun girer mi? Çıkan kan mıdır? Salça mıdır?
Evet. Ve adamlar öldü tekrar <laughs> dirildi.
bunun izahını sizden alacağız. Arkadaşlar eğer hazırsa buraya alalım. Bir tabancamız mı olacak Özcan? Şimdi burada çok kötü bir adam var. Bu da bir silah. Şimdi önce Cüneyt Bey sistemi bir anlatın bize.
İçi dolu mu?
Ne olur yani, ne yapılır?
Cüneyt Bey içi dolu.
Şimdi isterseniz açıp gösterelim seyirciye.
Önce vuralım sonra gösterelim.
Evet. <laughs> Bir kurşunla kaç, bir tetik çekeceğim kaç tane atar? Kaç tane atıyor bunlar, tutukluk yapıyor.
Bu bütün
Bir şeyde Şoray böyle bir şey vardı, sahne vardı ama 20 kurşun sıktım adama. Böyle oldu. Sonra korkmuş o heyecan içinde dedi ki abi bir su verin. Bir su içti abi her yerden su çıktı. <laughs> Abi bak şimdi burada fünye var tabii ya.
Siz anlatır mısınız bize? Evet.
Fünye var. Şimdi burada fünye var. Yani burası bu pirinçten. Bu pirincin şurada ufak bir deliği var. İçerisi barut dolu. Bu barut sıkışmış bir barut. Ve çok ince tel. Aralarında çok ince bir şey var. Elektrik verildiği zaman o bir şelale yapıyor. Şelale barutu ateşliyor. Barut sıkışık olduğu için barut patlıyor. Barut patlayınca bunun üstüne koyan, onu keşke gösterseydik, kan torbası var. Biz eskiden kan torbası bulamazdık. Ne kullanırdık? <laughs> Kan torbası diyorum. <laughs>
Bu boya mıdır bu?
Biz şeyden getiriyorduk. Avrupa'dan getiriyorduk. Hakiki kana benzer bir şey. O şey barutun tazyiki şeyi patlatıyor, kan torbasını patlatıyor ve çıkıyor.
Hı.
Ama sen çabuk düştün. <laughs> Ve kamera göremedi seni. <laughs> Göremedi değil mi yeterli?
Bu ölme sanatı konusunda nasıl buldunuz arkadaşlar?
Abi yaşamak kolaydı asıl bu filmlerde ölmek. Bu çocuklar bir filmde 5-6 kere ölürlerdi.
Ölmek zor değil mi?
Ölmek de bir sanattır, düşmek de bir sanattır.
Doğru söylüyorsun. Evet, Cüneyt Arkın ve diğer konuklarımızla yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, tanıklarla tekrar karşınızdayız. Şoray Uzun'la Cüneyt Arkın'ın sohbetini jeneriği girerek kesebildik. Ne zamandır görüşmüyorsunuz?
Hayır ben onu izliyorum. Yalnız yazlıkta biraz ara verdik.
Evet.
Biz de ailecek sizi çok sever, çok izleriz.
Hep öyle derler.
Evet.
Şoray bir de böyle yapar kardeşim.
4 sene oldu.
Böyledir. Değil mi Şoraycığım canım? <laughs>
Ben 2 saat 2 saat oynayamamıştım. Babam oynuyordu Cüneyt Bey. 2 saat rol yapamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.